Merhaba arkadaşlar, Sanat Ellerde İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pırpır yapımını anlatacağım size kısaca. Pırpırlarımız neden döner, yaptığımız pırpırlar, pırpır dağları neden eğri olur, hatalarını ve doğrularını anlatacağım. İnşallah sizlere faydam olur. Arkadaşlar kırmızı rengi kullanacağım. Hani göstersin model diye. Şuradaki zürafadan batıyorum. İpimi araya aldım. Aynı zürafanın içine tekrar battım. Şimdi arkadaşlar pırpır yaparken önce şöyle bir boyuna bakalım. Ayarlayalım kendisini. Ayarladıktan sonra ipimizi arkadaşlar dik olarak değil yana doğru çekelim. Yana doğru çektiğimiz zaman arada boşluk kalmayacaktır. Ayarladıktan sonra arkadaşlar tabii ki hem pırpırlarımız da dönmeyecektir bu şekilde. Tekrar devam ediyorum. Şimdi aynı şekilde zürafanın içine battım arkadaşlar. Tekrar geriye dönerek. Yine aynı şekilde zürafanın içine battım. Pırpırımızın boyunu ayarladım arkadaşlar. Şu şekilde parmağımla düğümün üzerine bastırdım ve yana doğru çektim. Boyunu ayarladım arkadaşlar. Yana doğru çektim İpimi. Yine aynı şekilde boyunu ayarlıyorum. İpimi yana doğru çektim arkadaşlar. Bu şekilde pırpırlarınız dönmeyecektir. Hem arada da boşluk kalmayacaktır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim sizlere.
Bu düğümlerin arasında boşluk bıraktığınız zaman pırpırlarınız döner. Bir tane daha göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde 3 tane zürafa yapacağım araya. Açık ve net görünmesi için. Aynı zürafanın içine tekrar battım. Pırpırımın boyunu ayarlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yana doğru çektim. Yine aynı şekilde ayarladım. Yana doğru çektim arkadaşlar. Düğümlerimizi sıkı oturtalım. Burada arkadaşlar pırpır yapımını tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar ben buraya pırpırdan kaya yaparken hataları göstereceğim sizlere. Ben bunu çevremde çok görüyorum. Yani yakın çevremde de görüyorum. Pırpır dağların eğri olduğunu fark ediyorum. O hataları göstereceğim sizlere. Neden eğri oluyor pırpır dağlarımız. Şimdi buraya bir tane zürafa yaptım arkadaşlar. Tekrar geriye döndüm. Buradaki zürafanın içine iki tane pırpır yapacağım. Şimdi tekrar arkadaşlar aşağı indim. Araya iki tane zürafa yaptım arkadaşlar. Üçüncü zürafanın içine tekrar battım.
Yaptığım pırpırın tepesine battım arkadaşlar. Şimdi burada birinci hata arkadaşlar, buradaki pırpırın içine tekrar batmak. Aynı şekilde yine batıyorum buraya. İndim aşağı arkadaşlar. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Aşağıdaki zürafaya battım arkadaşlar. İki tane zürafa yapıyorum buraya. Zürafamın içine tekrar geriye döndüm arkadaşlar. Buradaki pırpırın tepesine battım. Yine diğer pırpırın tepesine battım arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde pırpırın içine yapıyorum. Tekrar diğer pırpırı. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum arkadaşlar. Aynı pırpırın içine battım. Bir tane daha pırpır yapıyorum buraya. Şimdi bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. İki tane zürafa yaptım araya. Üçüncü zürafanın içine tekrar geriye döndüm. Yaptığım pırpırın tepesine battım arkadaşlar. Yine yukarıdaki pırpıra batıyorum. Yine aynı şekilde yukarıdaki pırpıra battım. Burada aynı şekilde arkadaşlar pırpırın içine batıyorum. Yine aynı şekilde bir tane daha pırpır yapıyorum buraya. Bu son sıram arkadaşlar.
Battığım noktayı göstereyim arkadaşlar size. Buradaki pırpırın içine batıyorum. Bu şekilde ipimi kestim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fark ediyorsunuzdur sizler de. Yani buradaki pırpır kayam eğri oldu arkadaşlar. Bir tarafa doğru büküldü. Şimdi doğru olanı göstereceğim arkadaşlar. İkisi arasındaki farkı sizler de fark edeceksinizdir. Şimdi hemen yanından başlıyorum arkadaşlar. Şuradan yanındaki zürafaya battım. Aynı zürafanın içine tekrar geriye dönerek batıyorum. Burada arkadaşlar buradaki zürafanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde bir tane yaptım arkadaşlar. İkinci yaptığım pırpır arkadaşlar biraz diğerinden bir tık büyük yapacağım. İkisini eşit yaptığınız zaman arkadaşlar kendisine doğru bir tarafa doğru çekecek onu. O yanlış. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde de yani pırpır dağlarım güzel oluyor. Hemen o yanındaki zürafaya battım arkadaşlar. Tekrar iki tane zürafa yaptım araya. Üçüncü zürafanın içine tekrar geriye dönüyorum. Buradaki pırpırın tepesine battım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar içine değil, içine batmak yanlıştır. İçine değil, dışındaki o uzattığımız ipin içine batacağız.
Dediğim gibi bir tanesini küçük, bir tanesini bir tık diğerinden büyük yapalım. Bu şekilde tekrar aşağı iniyorum. Buraya bir tane arkadaşlar pırpır yaptım. Tekrar devam ederek gidiyorum. İki tane zürafa bıraktım araya. Üçüncü zürafaya tekrar geriye battım arkadaşlar. Ortadaki pırpırın tepesine battım. Tekrar yukarıdaki pırpırın tepesine batıyorum. Buraya küçük bir tane pırpır yapacağım. İkinci yaptığım pırpırı arkadaşlar bir tık diğerinden büyük yapacağım. Tekrar aşağı indim arkadaşlar. İçine değil, dıştaki ipin içine batıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aşağı indim. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum arkadaşlar. Tekrar araya iki tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafanın içine tekrar döneceğim. Buradaki zürafanın pırpırın içine battım arkadaşlar. Yukarıdaki pırpıra batıyorum. Tekrar tepedeki pırpıra battım arkadaşlar.
Burada tekrar arkadaşlar buraya pırpır yapıyorum. İçine değil. Aynı yere bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Bu defa büyük yapmamıza gerek yoktur. Çünkü sonlandıracağım bu sıradan sonra. Aşağı inerken de pırpırlarımızı yaparak iniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bitirmiş oldum. Arkadaşlar bu şekilde olacak. Siz de fark ediyorsunuzdur. Doğru olanı, yanlış olanı. Size yaparken de anlattığım şekilde yaparsanız inşallah siz de bu şekilde sonuç alırsınız arkadaşlar. Bu videoyu yeni öğrenen arkadaşlarım için anlattım. İnşallah faydalı olmuşumdur. Pırpır yaparken nelere dikkat edeceğinizi anlattım. Bu şekilde arkadaşlar. Doğru olan üçgen olacak. Yanlış olan eğri oluyor. Ben bunu çok görüyorum çevremde, arkadaşlarımda. Yaptıkları hataları fark ettim. Böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuşumdur. Bana zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.